Meraklı, sosyal, özgürlüğüne düşkün, maceraperest kova burcu çocukları için rutinlerin çok da fazla bir önemi yoktur. Çünkü bu burcun bebekleri bu dünyaya adeta sistemi değiştirmek için gelmişlerdir. O yüzden o böyle geleneksel bir bebek beklemeyin karşınızda olması gereken. Bu burcun bebekleri erken yaşlar itibariyle hem duyma hem de görme duygusu çok gelişmiş bebeklerdir. Uykuları oldukça düzensizliktir ve hatta hayat boyu uyku problemleriyle karşılaşabilirler. Diğer taraftan aynı şekilde yiyecek beslenmesinde de aynı sıkıntı ve problemler karşılarına gelebilir. Bazen çok iştahlıdırlar, bazen de hiç yiyeceklerle ilgileri olmayabilir. İçlerindeki keşfetme dürtüsü ve duygusuyla etraflarına çok farklı şekilde bakan bu çocuklara daha farklı yaklaşımlar göstermek, özgün yaklaşımlar sergilemek, geleneksel olandan çıkıp daha yenilikçi bir takım adımlar atmak çok daha doğru olabilir. Tehlike algıları düşük olduğu için gözünüzü bu minik bebeklerin üzerinden ayırmamaya çalışın. Çocuğunuzla çok mutlu olun. Tatlı, yumuşak, hülyalı gülümsemesiyle hemen dikkatleri üzerine çeken balık burcu çocukları ve bebekleri oldukça değişken ve hassas bir yapıya sahiptirler. Bu burcun çocuklarına çok hassas yaklaşımlar sergilemelisiniz. Çünkü her şeyin sebebinin kendisi olduklarını zannedebilirler. Odaklanma sıkıntısı yaşayabilirler. O yüzden hem uyku durumları hem de beslenme şekilleri zaman zaman değişkenlik gösterebilir. Devamlı kucaklanmak ve devamlı sevgi görmek isterler. Çünkü içlerindeki güvensizlik ancak anne ve baba ile kurdukları bu sıcak ilişkinin sonucunda aşılabilir. Hayat boyu tuz alımına dikkat etmeleri gerekir. Fantazi dünyası çok gelişmiştir ve diğer burçun çocuklarına göre, bebeklerine göre televizyondan ya da işte görsel medyadan çok fazla etkilenen bir çocuğa sahipsiniz anlamına geliyor. O yüzden çocuğunuz daha küçük yaşlarda yemek yeme sıkıntısı yaşarken açacağınız bir televizyon ya da bir görüntü onun hafızasına çok farklı bir şekilde işleyebilir. Bu etkiye dikkat etmelisiniz. Bu burcun bebekleri müzikten çok hoşlanır. Ayak bölgesi onlar için çok hassastır. Ayaklarına masaj yaparak, doğru banyo e, yap- yaptırarak bu burcun çocuklarını rahatlatabilirsiniz. Gaz problemlerini en aza indirgeyebilirsiniz. Ve tabii ki kremlerle masaja çok iyi tepki verirler. Çocuğunuzla bir ömür mutlu olun.